Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme sebbit kulubana ala ya dinikel İslam. Allahümme sebbit kulubana ala ya ibadikel İslam. Allahümme sebbit kulubana ala ya taatikel İslam. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Çok değerli mümin kardeşlerim, camilerimiz bizim medeniyetimizin temelidir. Biz cami medeniyetli bir milletiz ve ümmetiz. Malum Allahu Teala insanoğlunu yeryüzüne gönderdi. Fıtrat olarak da kendisini bilebilme yetkisi üzerinde insanı yaratmıştır. Yeryüzüne gönderilen insan, yeryüzünde mabet olarak kendisine ilk defa Kabe'yi inşaat etmiştir. Yani yeryüzündeki mabet Kabe'miz aynı zamanda insanlıkla beraber yaşıt hale gelmiştir. Ve ondan sonra İslamiyet yeryüzüne yayılıyor ve yeryüzündeki bütün camilerimiz, bütün mescitlerimiz Kabe'nin, Beytullah'ın, Allah'ın evinin bir şubesi haline gelmektedir. Bu vesileyle İslam toplumu nerede bir devlet kurmuşsa, nerede bir araya gelmişse, nerede bir birlik kurmuşsa, nerede bir medeniyet inşa etmişse, o medeniyetinin, devletinin, varlığının temelinde caminin fonksiyonu çok büyük ve caminin varlığını görmekteyiz. Malum alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiklerinde Medine yakınlarında Kuba Mescidini inşa etmiş, bizatihi kendisi mühendisliğini yapmış, o caminin sınırlarını, planını çizmiş, Hazreti Ebu Bekir ve yanındaki sahabeler amele olarak sevgili Peygamberimize yardım etmişlerdi. Allah Resulü oradan Medine-i Münevvere'ye geliyor. Devesi nerede durursa orada cami inşa edecek olduğunu beyan ediyordu ve devesinin durduğu arsa ne yazık ki iki tane yetim çocuğundu. Sehil ve Süheyl. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o çocukların Arsasına Mescid-i Nebevi'nin bina edileceğini beyan ettiğinde çocuklar bila ücret, karşılıksız olarak Allah Resulüne hibe edeceklerini söylediler. Ama Allah Resulü o yetim çocukların arsasının ücretini vermek suretiyle İslam medeniyetinin temeli olan Mescid-i Nebevi camisini inşa ediyor. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cami inşa ettikten sonra Mescid-i Nebevi aynı zamanda ahlak, ilim, edep ve medeniyet, irfanın merkezi haline gelen Mescid-i Nebevi'de çocuklar, gençler ve toplumun her kesimi İslam dininin o medeni güzelliğinden ve medeniyetinin her çeşidinden nasiplenmiştir. Çok değerli kardeşlerim, tabii ki konumuz cami ve çocuklar. Cami ve çocuklar olunca elbette ki alemlere rol ve model olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den örnek vermemiz gerekir. O çocuklara çok düşkündü. Mescid-i Nebevi sevgili Peygamberimizin zamanında çocuklarla dolar, onların sesleriyle güzelleşir ve çocuklar Mescid-i Nebevi'de en az iki üç saf oluşturacak şekilde namazlara iştirak ederlerdi. Malum bizim dinimiz çok güzel bir din. Merhamet dini, barış dini, sevgi dini. Ama unutmayalım ki çocuklarımız da fıtrat olarak tertemiz değil mi? Onlar dünyaya geldiklerinde tertemiz, günahsız yavrularımızdı. Ama mabet olarak camiler de kendisinden önceki dinlerin mabetleri karşısında tertemiz değil miydi? Ve bizim mabedimiz camilerimizden önce Hristiyanlığın kiliseleri, Yahudiliğin havraları, diğer din mensubunun tapınakları insanların ve mensuplarının kendi elleriyle kirlenmemiş miydi? Onlar semavi dinler olarak fıtratını bozmuşlardı dinlerinin, cami, mescitlerinin de ibadethanelerinin de fıtratlarını bozmuşlardı. İşte bunun üzerine Allahu Teala bize sevgili peygamberimizle çocuklarımızın fıtratı gibi tertemiz camileri nasip etti. O halde temiz çocuklarımız o temiz fıtratlarını ancak tertemiz olan camilerimizin içerisinde devam ettirmelidirler. Allah Resulü öyle güzel örnekler vermiş ki o hiçbir zaman bir çocuğu camide azarlamadı. Hiçbir zaman camiden çocukları gönderen olmadı. Hiçbir zaman camide çocukları rahatsız eden olmadı. Hatta namaz kıldırdığı zaman dilimlerinde annesinin kucağında ve yanında ağlayan bir yavru gördüğünde Allah Resulü namazını kısalttı.
Ve kendisine, ey Allah'ın Resulü, daha önce aynı namazı uzun kıldırdığınız halde şimdi niye kısalttınız denildiğinde sevgili Peygamberimiz, annesinin kucağında ağlayan bir yavruyu gördüm. Onun için annesi zahmet çekmesin diye namazı kısa tuttum derken camiye annelerin de gelmesi için ve annelerinin yanında çocuklarının da zarar görmemesi için her türlü tedbiri aldığını görmekteyiz. Öyle ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hutbede Cuma hutbesini irad ederken hutbeden bakıyor ki canından çok sevdiği torunları Hüseyin, Hüseyin ile Hasan camiye doğru yaklaşıyorlar ve yere düşüyorlar. Allah Resulü hutbeden iniyor. Onları kucağına alıyor, getiriyor. Hutbesine devam ederken şöyle buyuruyor. Allahu Teala Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki çocuklarınız ve mallarınız sizin için bir imtihandır. Rabbim ne güzel de söylemiş derken onlara olan merhametini ve şefkatini bir örnek olarak bizlere gösteriyordu. Tabi bunları bugün anlatmak çok değerli mümin kardeşlerim kolay. Kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü ve insan ayrımının son safhada bulunduğu o dönemlerde Allah Resulü'nün kız ve erkek çocukları ayırt etmeden onlara cami ve mescidinde, sokaklarda göstermiş olduğu şefkat, merhamet bizler için, insanlık için, ümmet için en güzel örnekleri barındırmıyor mu? Yine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldığı zaman dilimlerinde Mescid-i Nebevi'de camiye gelen torunları Hasan ile Hüseyin veya Zeynep'in çocukları Allah Resulü'nün üzerine çıkarlar. Secdede ise sevgili Peygamberimiz secdesini uzatır. Kıyamda ise Allah Resulü biraz daha durur. Onların zarar görmemesi için elinden gelen gayreti gösterirdi. İşte bu şefkat değil de merhamet değil de neydi? Aynı zamanda bu sevgili Peygamberimizin gıyabında caminin çocuklara göstermiş olduğu şefkat, merhamet, sevgi ve barış diliydi. Çok değerli kardeşlerim, asr-ı saadetten günümüze geldiğimizde camilerimiz her zaman yavrularımıza emanet edecek olduğumuz mukaddes değerlerimizin, vatanımızın, bayrağımızın, Kur'an'ımızın emanet edildiği, o emanetin de en güzel şekilde öğretildiği manevi mekanlar olmuş, olmaya da devam edecektir. Ama günümüzde tabii ki bizlere de camide düşen bir takım görevler vardır. Cami görevlilerimize düşen görevler vardır.
Çocuklarımızın anne ve babalarına düşen bir takım görevler de vardır. Bugün dedeler, babalar, anneler zaman zaman haftanın belli günlerinde, özellikle cuma günlerinde çocukları almalı, camiye gelmeli. Haftada bir vakit namazı en az çocuklarla beraber camide eda etmelidir. Çünkü camiye gelen çocuk ezanın sesiyle, secdenin huşusuyla, caminin maneviyatıyla muhteşem bir manevi terbiye elde edecektir. Caminin fonksiyonlarının ne olduğunu, camide ne yapıldığını, caminin kime ait olduğunu elbette ki sadece duymayla, okumayla değil, bizatihi teneffüs etmeyle, aynı zamanda da camide idrak edecek olduğu ibadetlerle beraber öğrenecektir. Bu vesileyle camideki görevlilerimize de çok büyük görevler düşmektedir. Camilerimizdeki görevliler, imam hatiplerimiz, müezzin kayyımlarımız çocuklarımıza şefkat dilini, merhamet dilini, sevgi dilini gösterecekler. Camide onlara bir takım yerler hazırlayacaklar. Oyun çağındaki çocuklarımız camilerde koşacaklar, oynayacaklar. Biz onları camide azarlayan olmayacağız. Camiden kovan olmayacağız. Ama ne yazık ki makarayı geriye doğru sardığımızda birçoklarımızın camiyle ilgili hatıraları vardır ve birçoklarımızın da çocukluğunda camiyle ilgili iyi hatıralarının olmadığı zaman zaman birbirimize anlattığımız hikayelerle veya anılarımızla ortaya çıkmaktadır. Demek ki o hatıralar, o anılar bizde ömür boyu kalıyor. Kötülük de kalıyor, sevgi de kalıyor. Oysa ki cami Allahu Teala'nın evidir, manevi mekanlardır. Allah'ın evinin bekçileri olan çok değerli imam hatiplerimiz, görevlilerimiz, dernek, dernekte görev yapan kardeşlerimiz, camiyle iştigal eden her bir kişi cami bir sevgi yuvası haline getirmelidir. Bu Allahu Teala'nın da kendi evi adına onlardan arzu ettiği isteklerdir. Çok değerli kardeşlerim, çocuklarımız camilere geldiğinde onlara anlamsız cevap vermemeliyiz, değil mi? Onların sorularına efendim sert cevaplar vermemeliyiz. Belki onlar bizim hiç duyamayacak olduğumuz, istemediğimiz bir takım sorularla beraber bizi zora sokabilirler. Bunun karşılığında yumuşak, sevgi, merhamet dilini onlara uzatmalıyız. Gönüllerinde, kafalarında, vicdanlarında, kalplerinde ömür boyu saklayacak olduğu cevapsız hiçbir soruyu bırakmamalıyız. Bunun en güzel örneğini Ünlü mimar, Mimar Sinan'ın bir çocukla olan hikayesinde hatırlıyoruz değil mi? Buradan bir defa daha o ünlü mimarımıza rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. En güzel camileri, en güzel mabetleri bize inşa etti. Ve o büyük mimar İstanbul'daki Selimiye Camisi'ni yaptıktan sonra Selimiye Camisi açılacak, belli bir tarih vermiş. Halk sevinç içerisinde. Her kesimden insanlar Selimiye Camisi'nin avlusuna geliyorlar. Artık son hazırlıklar yapılmış. Padişah bekleniyor. Cami açılacak. O esnada bir çocuk bağırıyor. Diyor ki bu caminin şu minaresi eğri olmuş. Ve çocuk bunu şiddetli bir şekilde dile getiriyor. Bu ünlü mimar Sinan'ın kulağına gittiğinde Mimar Sinan ona karşılıksız kalmıyor. Bu çok önemli. Çocuğun yanına geliyor ve çocuğa diyor ki yavrum hangi minare eğri kalmış? Çocuk dört minareden birisini gösterirken diyor ki şu minare eğri. Bunun üzerine Mimar Sinan yardımcılarına büyük bir halatın getirilmesini emrediyor. Büyük bir halat getiriyorlar. Caminin minaresine takıyorlar. Mimar halatın bir ucunu, çocuğa da diğer bir ucunu vererek diyor ki hep beraber çekelim ve düzeltelim. Bunun üzerine çocuk mimarla beraber halatı çekiyor ve çocuk belli bir zaman sonra diyor ki tamam şimdi düzeldi. Mimar da diyor ki tamam şimdi minareyi düzelttik. Herkes gittikten sonra yardımcıları Mimar Sinan'a diyorlar ki ey büyük mimar, sen de biliyorsun ki caminin minaresinde bir eğrilik yoktu. Ama niçin böyle bir şey yaptın? O büyük mimarın verdiği cevap ne kadar büyük, ne kadar ibretlik, ne kadar önemli değil mi? Ve diyor ki o büyük mimar, şayet diyor biz onu yapmasaydık o çocuğun dünyasında her zaman bu minare eğri kalacak. Belki bunu etrafta, sokakta hep haykıracak ve insanlar da bu minarenin eğri olduğuna inanacaktı. Onun için bir biz yanlışı bu şekilde düzeltmiş olduk. Evet değerli kardeşlerim, burası çok önemli değil mi? Camimize gelen çocuklarımız da bizden herhangi bir talepte bulunursa onların anlayacağı şekilde ve onların inanacağı şekilde en güzel bir dil ile beraber camiyi, caminin ifade ettiği manevi güzellikleri onlara anlatmalıyız. Camiden çocukları uzaklaştırmayacağız. Cami çocukların uzaklaştırıldığı bir mekan olmayacak. Camilerimiz çocuklar için bir çekim mekanı olacak. Oyun alanı olacak.
Ve camilere gelen çocukların yaşı ne olursa olsun onları kucaklayan, onlara şefkat gösteren bir el, onlara merhametle uzanan bir mendil muhakkak ki bizde olması gerekir. Bunun en güzel örneklerinden birini Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin bir çocukla beraber ortaya koymuş olduğu şu ilişkide görmekteyiz. Hazreti Ömer bir gün Mescid-i Nebevi'ye giderken bir çocuk hızlıca onu geçiyor. Hazreti Ömer telaşlanıyor. Diyor ki acaba bu çocukta bir şey mi oldu? Ailesinde bir şey mi oldu? Çok hızlı gidiyor. Arkadan çocuğa yetişiyor ve diyor ki yavrum nereye gidiyorsun? Bir sıkıntı mı var dediğinde çocuk diyor ki e, Hazreti Ömer'e camiye gidiyorum diyor. Onun için hızlıca ilerliyorum. Hazreti Ömer ona diyor ki yavrucuğum senin yaşın daha ufak, çok acele etme. O çocuğun Hazreti Ömer'e verdiği cevap nedir bilir misiniz? Diyor ki efendim siz bilmezsiniz ama dün benden daha ufak bir çocuk ahirete göç eyledi. Ben camiye giden birisi olmayayım mı? Onun için değerli kardeşlerim, değerli anneler, değerli babalar, değerli cemaatimiz, çok kıymetli hocalarımız, bizler üzerimize düşen görevi yapmalıyız. Medeniyetimizin, irfanımızın, maneviyatımızın, mukaddesatımızın temeli olan, temsilcisi olan camilerimizi çocuklarımızla beraber buluşturmalı. Çocuklarımız caminin avlusunda huzur bulmalı. Çocuklarımız caminin içerisindeki mekanlarda huzur bulmalı. Çocuklarımız camilerle ilgili güzel anılarla beraber büyümeli. Onların hayatlarında değişimler camide gerçekleşmeli. Asr-ı saadette sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bize örnek olmuşsa günümüzde de bizler anneler babalar olarak, müftülükler olarak, aynı zamanda camideki görevliler olarak çocuklarımıza en güzel örnekleri ortaya koymalıyız. Bu vesileyle ben bir yedi Ekim tarihleri arasında Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle camilerde görev yapan hocalarımıza teşekkür ediyorum. Müezzin kayyımlarımıza teşekkür ediyorum. Bütün görevlilerimize teşekkür ediyorum. Camide çocukları bağrına basan, cami onlara sevdiren bütün görevlilerimize teşekkür ediyorum. En büyük teşekkürü de camiye gelerek bizlere hayat veren, heyecan veren çocuklarımıza, onları yetiştiren ve camiyle onları barışık hale getiren anne ve babalarına yapıyorum.